Merhaba sevgili arkadaşlar. Neredeyiz? Ege'deyiz, İzmir'deyiz, evimizdeyiz. Ve Perşembe İzmir yarışları tek altılı ganyan var. Üçüncü koşusu, üçüncü koşu ile birlikte start alacak olan İzmir yarış programında birlikteyiz arkadaşlar. Umarım sağlıklı sıhhat ve afiyettesiniz, keyifler yerindedir. Tahminlerime başlamadan önce özellikle kanalıma abone olmadan dinleyip videolarımı e, izleyen, takip eden arkadaşlar, sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz. Bugün biliyorum çok görüntülenecek ama beğeni yüzlerin altında kalacak. Her şeyden önce ilgisini, alakasını, videolarımı beğenip abone olan, öneren herkese ayrı ve ayrı teşekkür ederim. Ve tahminlerime geçiyorum arkadaşlar. İki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi üçüncü koşu. Burada son çim startını ölçü almadım. Bir önceki kum yarışında kıpırdayan ve idman pistinde çok iyi gözüken Altınoğlu Maya Hanım benim burada öncelikli favori safkanımdır. Daha sonra iki nolu Atamay. Yaklaşık doksan sekiz günlük arası mevcut olan bu safkan olumlu tedavisinin ardından idman pistinde gerçekleştirmiş olduğu işlerinde gayet akışlı gözüken bu safkan yarışın ikinci şanslı ismidir. Daha sonra dokuz nolu Pride of Turks. Makine çıkışı çok iyi olan, düzenli hazırlıklarla bu koşuya katılacak olan pişmiş bir tay görüntüsü olan dokuz nolu Pride of Turks üçüncü atım. Daha sonra yine idman pistinde gerçekleşmiş olan bin metrelik galobunu beğendim. bir nolu Atlas Gülü. Bursa'dan gelecek tecrübeli bir isim olan Kurtel ekürüsünün safkanı on nolu Silent Rain ve yine bu yarışı ile birlikte yarış yaşamına başlayacak olan Buenos Aires temsilcisi üç nolu İyimser Bir Gün ve yine yarış yaşamına bu koşusu ile birlikte start alacak olan dört nolu Jezebel. Son yapmış olduğu işlerinde farklılaşan beş nolu Küçük Hanım benim altılı ganyanın ilk ayağında sizlere önereceğim safkanlardır arkadaşlar. Dışarıda üç tane safkan kaldı. Yeri olanlar yani bu koşuyu H yapıp rahat bir yarış izlesin diye diyorum arkadaşlar. Hani on ikinin Yunus City, on bir Speed Up, yedi nolu Miss Anzas her ne kadar çok tutmadığım safkanlar olsa da yeri olanlar arkadaşlar dediğim gibi kuponla ilave edip üç tane safkanı dışarıda bırakmak anlamsız olabilir. Yani zaten e, zaman zaman da e, bu tür yarışlarda e, birden yarısından fazla safkan yazdığımız zaman yatabiliyoruz arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için bu koşuyu H olarak değerlendirebilirsiniz. Günün dördüncü koşusu bana göre son yarışında kalitesine yakışır bir yarış koşan Altınoğlu Sır Yiğit benim birinci atım. Daha sonra Mustafa Çiçek İdaresi'nde çok iyi yarışlar koşan, kazanmış olduğu son iki yarışında Mustafa Çiçek İdaresi'nde beyaz bayrak aynı yarış yapan Deniz Kurdu yine yarış içerisinde kendi stilinde benzer rakip bulunmadığı için bir beyaz bayrak aynı yarış yapabilir diyorum. İkinci at olarak Deniz Kurdu'nu öneriyorum. Daha sonra iki nolu Pıtır. Ne zaman ne koşacağını kestiremesem de gününde olduğu zaman bu tür grupları geride bırakabilen bu safkan yarışın üçüncü şanslı ismidir ve bir nolu Köy Ağası Demir. Bir Kaysber temsilci ol-, temsilcisi olan safkan son startı asla ölçü değil. Daha önceki, e, yarışlarında bu tür benzer grupları geride bırakma başarısı gösteren bu safkan yarışın diğer, e, şanslı ismi olup ben ekonomik kuponlarda bu dört safkanın yetebileceğini düşünüyorum. Eğer bu dört safkan kötü, kötü koşması durumunda devreye on bir nolu Trak, on nolu Tagor ve dokuz nolu Kenanlı girebilir diyorum arkadaşlar. Yani sıralamam altı, dört, iki, bir. Ekonomik ve kuponlarda yeterli olabileceğini düşünüyorum. Ama geniş kuponlarda on bir nolu Trak, on nolu Tagor ve dokuz nolu Kenanlı değerlendirebilir arkadaşlar. Günün beşinci koşusu e, dört yaşlı Arapların handikap on altı mücadelesinde nihayet son iki yarışında kıpırdayan, özellikle kapalı gözlük aksiyonunu çıkardıktan sonra farklılaşan Tamerinoğlu Zarife Hatun temsilcisi dokuz nolu Gürdenli benim altılı gayanda sizlere önereceğim ilk bankomdur arkadaşlar. Bu safkan e, notlarım arasında şöyle bir saniye arkadaşlar. E, pardon. Gürdenli e, Kocaeli, Kocaeli'de çok iyi yarışlar koşan, ardı ardına sıralı birincilikler aldıktan sonra formunu kaybeden, yani tabiri caizse bozulan e, Demirden'in öz ve öz kardeşi arkadaşlar. Yani kum pistte yakın daha pedigre sahip olan bu safkan az önce söylediğim gibi kapalı gözlük aksiyonu daha değiştirdik, çıkardıktan sonra çok farklılaştı ve çok iyi yarışlar yaptı çim pistte. Ee, bir önceki dördüncülüğü zaten mu- muhteşemdi. Geldi, yarış bitti. Bugün yarış içerisinde bekleme yapacak olan bu safkan bir nolu Çift Nefesi ayağına seri, iki nolu Ergüçlü ayağına seri, üç nolu Ulubey ayağına seri isimler. Hatta ve hatta isterse Şerif Ağa'da önde numara götürmek isteyen bir safkan. Yarış içerisinde birden fazla ayağına seri safkan olduğu için geride bekleme yapacak olan bu safkan düzlüğe çıkıldığında kesinlikle e, iyi bir ara kapatıp e, rakiplerine hakim olup kazanmasını bekliyorum ben dokuz numaralı Gürdenli'nin ve sizlere altılı ayağında e, ilk bank olarak öneriyorum. Günün altıncı koşusu bana göre çok zor bir koşu. Normalde dört numaralı Victory Team'i yenecek olan yarış temposu e, var bu koşuda. bir nolu Akarcan ayağına seri, Alp Dağı ayağına seri, Obra'da ayağına seri, Baba Avcı ayağına seri, altı nolu Seven Sense ayağına seri. E, birden fazla seri safkan olduğu için ne olacak? Yarışın temposu yüksek olacak. Yüksek tempo kesinlikle grup içerisinde en iyi bekleme yapabilen tek safkan, hatta dört nolu Victory Team yarışı kazanabilir arkadaşlar. Ama zaman zaman da bu tür yarışlarda öngörülerimiz e, doğru çıkmıyor. Bu ben sebepten dolayı ben bu ayağı kesinlikle kapatacağım. Önceliğimizi dört nolu Victory Team verdim. Daha sonra böyle e, iki giderek yarış kazanabilen altı nolu Seven Sense ikinci atım. iki nolu Alp Dağı e, rakiplerden önce e, numaraya çıkıp koşuyu force edebilirse bir beyaz bayrak aynı yarış yapabilir diyorum. Ve formda safkan üç nolu Obra da zaman zaman iki gidip e, yarış kazanabiliyor. Birinci mücadele ortak olabiliyor. Ve bir nolu Akarcan ve beş nolu Baba Avcı bu koşuda da yazarak e, sürpriz yapmalarını bekleriz arkadaşlar. Eğer bu safkanlar geldiği takdirde ikramiyenin e, cirosu daha da artacaktır. E, daha fazla bir pay almamıza e, sebep olacaktır bu safkanlar. dört, altı, iki, üç çok önce e, yer olanlar bir nolu Akarcan ve beş nolu Baba Avcı'da değerlendirmeli arkadaşlar. Günün yedinci koşusu bana göre e, ne yapsın da ne etsin de ben ekürleri bir türlü geçirtemedim arkadaşlar. Özellikle ekürlerden ben beş nolu Beyhan Efe'yi çok tutuyorum. İzmir geldikten sonra muazzam değişim içine girdi bu safkan. E, burada katılmamış olduğu tek koşuyu bir beyaz bayrak aynı yarış yaparak rakiplerini geride bırakmıştı. E, deprem olduğu gün yarışlarımız yapılacaktı. Maalesef yapılamadı. E, depremden dolayı ertelendi. O gün de bu safkan kazanma ihtimali yüksekti. O günden beri sıkı muazzam hazırlıklarla gelen bu safkan yarış içerisinde startta da bir çekmiş. E, hemen bir öne düşecektir bu safkan. Koşunun temposunu belirleyip e, rakiplerine e, Kabullendirdiği tempo ile birlikte düzlüğe çıkıldığında temposunu hiçbir yerde kesmeden devam ettirip hatta onu yarış içerisinde bana iki takip etmesi beklediğim Ekürisi S Anadolu ile en fazla girişeceği birinci mücadelesinden galip çıkarak fotoyu önde geçmesini beklediğim beş nolu B H N F ve, ve diğer ekürlerle birlikte koşunun bankosu olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Günün son koşusuna gelince arkadaşlar oldukça birbirine denk e, safkanların bir araya geldiği mücadelede e, tabi e, Altınoğlu El Mescalero öncelikli safkanımız, gayet de iyi koşuyor bu safkan, istikrarını bozmuyor. Yeni ilgilerinde e, yapmış olduğu mücadeleleri gerçekten takdire şayan arkadaşlar. Her ne kadar kazanamasa da ama hep iyi koştu, hep iyi koştu. Obrada kazandı, Starta'ya kaybetti. Yani bu grubun üzerinde isimleri kaybetti. Bugün e, yarış içerisinde belki kaçacak, belki de iki üç giderek koşuda e, konumunu belirleyecek olan bu safkan düzlüğe çıkıldığında temposunu artırıp kazanmak isteyecektir. Ben olumlu tedavisinin ardından koşmuş olduğu ilk yarışta startta kalınca hayal kırıklığı yaratan on üç nolu Gold Grey bugün e, beklentilere cevap vererek birinci mücadelesine ortak olabilir diyorum. Daha sonra bomboş kilosu start alacak olan dokuz nolu Maymun Şahin etkili formu var. Kabakum'da e, yeniden yarışacak olan üç nolu Riveria yarış e, hazırlıklarında çok dikkat çeken, son yapmış olduğu sprintinde mükemmel gözüken iki nolu She Is My Baby. Daha sonra sekiz nolu Patlıcan bir önceki yarışını kazanma başarısı göstermişti. Muazzam kazanmıştı çok kolay tempolarda. bir nolu Lux Star e, zaman zaman ön tarafta numara götürüp beyaz bayrak aynı yapma, yarış yapmak istiyor bu safkan. Bugün startta oyalanmadan liderliği aldığı takdirde çok farklı yarış koşabilir ve kazanabilir bu safkan. Ve yedi nolu Captain of the Sea diyorum arkadaşlar. Sizlere burada son sıradan da önersem de, çünkü güçlü bir pedigre sahip. İzmir'de yapmış olduğu hazırlıklarında dikkat çeken bu safkan yarışın diğer bir şanslı ismi olup e, benim e, İzmir'le ilgili görüşlerim, tahminlerim bu kadar. Sizlere yapacağınız kuponlarda bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bol şanslar.